66. sorumuz meyvelerin bazılarının 1 kilogram fiyatları verilmiştir diyor. Manav bir kampanya düzenliyor. Kampanyaya göre sol tarafta bulunan meyvelerin herhangi birinden 1 kilogram alan biri sağ tarafta tam karşısında bulunan meyvenin 1 kilogramı için aldığı meyvenin TL cinsinden fiyatının kareköküne en yakın tam sayı kadar ücret ödemektedir. Yani burada baktığımızda karekök 5. Karekök 5 neye yakın? Yaklaşık değerini bulalım burada. Bu 2 ile 3 arasında ama 2'ye daha yakın. Demek ki buradaki bunu alırsa 2 TL olacak. Bu 8 TL'den aldığında 8 TL karekök 8 9'a yakın. Demek ki bu 3 TL'ye geliyor. Bundan 10 TL alırsa evet bu da karekök 9 3 TL'ye yakın. 15 TL 10, karekök 16'ya yakın. Bu 4 TL'ye gelmiş oluyor. Bunlardan bunu alsa 5 2 daha 7 TL öder. Bunları alsa 11 TL öder. Bunları alsa 13 daha 13 TL öder. Bu ikisini alsa 19 TL öder. Seçeneklere baktığımızda 7 var, 11 var, 19 var, 13 yok. Hangisi olamaz diyor. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir.